Altındağ Belediye Başkanımız Sayın Veysel Tiryaki'yi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum, arz ederim.
Sayın Milletvekilim, Genel Müdürüm, Vali Yardımcım, İlçe Kaymakamım, protokolün çok saygıdeğer konukları, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, Altındağ'ın güzel insanları, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gerçekten Altındağ'ın böyle mütena bir köşesinde mütevazi bir açılış töreniyle beraberiz. Bu tören biraz da şimdiye kadar yapılan törenlerden farklı. Bu okulu Sayın Başbakan açacak, ancak bugün birçok yerde, Ankara'nın birçok yerinde bakanlıklar tarafından, hayır sahipleri tarafından yapılan okulların açılışları aynı anda gerçekleşecek. O okullardan bir tanesi de Altındağ Belediyesi tarafından yapılan bu okul. Göreve geldiğimiz günden beri Milli Eğitim camiasını, Milli Eğitimi kendi asli görevimiz gibi görüyoruz. Altındağ Ankara'nın kalbinde, Ankara'nın merkezinde, Cumhuriyet'in kurulduğu bütün mekanları içinde barındıran tarihi bir ilçe. Altındağ'ı Ankara'dan aldığınızda aslında Ankara'ya hiçbir şey kalmıyor. Ancak Altındağ 40 yıldır kan ağlıyor.
Eğer bu minik yavrulardan gelecekte bir şeyler bekliyorsak, üzerlerine titriyoruz bu çocukların. Bu çocukları geleceğimiz gibi görüyoruz. Ama bu çocukları biz sokağın keşmekeşliğine, sokağın vicdansızlığına, adeta bir canavarın kucağına itiyoruz. Oysa bu çocukları sadece modern binalarda değil, o çocukları geleceğini, ruhunu geleceğe hazırlayacak mekanlara bırakmamız lazım.
Kaymakamımız Sayın Fatih Ahmet Kurt, Belediye Başkanımız Sayın Veysel TİRYAKİ hazır bulunuyorlar ve Sayın Başbakanımızın emirlerini bekliyorlar, arz ediyorum.
Nurdoğan Bey, bizleri duyuyor musunuz?
Duyuyorum Sayın Başbakanım.
Evet. Okulumuzun açılışı, yanınızda tabii kaymakamımız, belediye başkanımız var. Genel müdürümüz yanınızda. Tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize hayırlı olsun diyor. Kordela sizde, makaslar sizde. Buyurun.
Emirlerinize saygılarımla.
Sayın Başbakanım, göreve geldiğimiz günden beri belediye bütçemizin %3'ünü her yıl milli eğitime ayırıyoruz efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.